Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle beraber yeni bir videomuzla karşınızdayım. Ee, bu videomuzda kura çekimi videomuz ee, kura çekimi videosu. Ee, alt oyunumuz hemen bu gördüğünüz şey, bu bunun adı neydi lan? İşte bunun içinde, bu bin, adı bilinmeyen şeyin içinde. Ee, ben ben bilmiyorum. Başkası bilebilir, ben bilmiyorum. Tas tas mıydı la bu? Neyse. Alt tane oyunumuz, hatta hemen sayayım sizlere. Dökeyim de koyayım. bir. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, lan düştü. beş ve altı. Şimdi kamerayı hemen buraya doğru çevireyim. Gördüğünüz gibi azıcık daha yakınlaşayım da. Gördüğünüz gibi. Şimdi böyle ilk önce karıştırayım. Ve azıcık böyle yukarı kaldırayım. Şöyle, ha, şöyle kalsın. Şimdi bir tane seçiyorum. Gözlerim kapalı. Hatta inanmıyorsanız ha, şöyle koyayım. Şöyle yapayım ve şöyle yapayım. Evet. Bunu hemen yanımıza koyalım. Ve ilk ilk şeyimi ilk yapacağımız seri ilk yapacağımız seri Call of Duty Ghost arkadaşlar. İlk yapacağımız seri bu. Bunu hemen kenara koyuyorum. Buraya koyayım. Şöyle şuraya nereye koyayım? Şöyle ya da şöyle, ne buraya koyayım. Ve ikinci serimizi almak için böyle karıştırıyorum ve ikinci seri alamadım. Aldım. Bunu hemen kenara bırakıyorum. Ve ikinci serimizi açıklıyor. Lan yırtıldı mı? Lan açamıyorum. İkinci serimiz P E S iki bin on dört P E S iki bin on dört Real Madrid ile. Evet, gördüğünüz gibi ve dört tane kaldı. Bir tanesini alacağız, hadi bakalım.
Hadi bir tanesini lan, düştü bir tanesi. Alıyoruz. Bir tane içime doğacak. Hadi bakalım. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Güzel bir seri çıkar. Ve gözümü açtım lan. Ve aldım. Aldım. Ve açıyorum. Açıyorum. Ve arkadaşlar P E S Extreme iki bin on dört Beşiktaş ile. Yalnız ben bunları yazmayı unutmuşum. Şu P E S iki bin on dörtte bir şey yazmayı unutmuşum. P E S iki bin on dört Futbol Yaşamı Ana Lig Real Madrid ee, ve P E S Extreme iki bin on dört Beşiktaş ile, yani P E S Extreme iki bin on dört Futbol Yaşamı Ana Lig. Evet arkadaşlar, üç oyunumuzu belirledik. Hemen şöyle alt alta koyayım. Şöyle bir dakika. Şöyle koyayım ve şunu şöyle şöyle. Şu an inşallah görebiliyorsunuzdur. Bu. Neyse, göremi, göre, görüyorsunuz görüyorsunuz, görmüyorsunuz neyse. Evet arkadaşlar, diğer üst serimiz de bu seri bittikten sonra yani bakalım. FIFA iki bin on dört Ultimate Team Chelsea ile Hitman iki ve ve Battlefield üç Multiplayer. Hitman ikiyi de göstereyim de. Evet arkadaşlar, bu e, Call of Duty Ghost, P E S Extreme iki bin on dört Futbol Yaşamı Ana Lig Beşiktaş ile ve P E S iki bin on dört Futbol Yaşamı Ana Lig Real Madrid ile e, onları yaptık. Kura çekimi yaptık ve e, onlar çıktı ve bu seriler bittikten sonra FIFA iki bin on dört Ultimate Team Chelsea ile Hitman iki ve Battlefield üç Multiplayer e, videolarına başlayacağım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu videoyu paylaşıp e, bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.